Merhaba arkadaşlar, ben Ömür King. Arkadaşlar bugün size bir duyurum var. Bu arada bu video çok kısa olacak, bu kadar yani. <laughs> O yüzden e, duyurum size bu. Yani biliyorsunuz ki bu aralar Instagram'da bir story attım. O story'de bana sorularınızı sorabilirsiniz dedim. Ama bakıyorum bir beş altı kişi atmış arkadaşlar. O yüzden bilmeyenler için soru cevap yapacağım YouTube'da. Görün, şu kanalım budur. Gördüğünüz gibi Ömür King yazarak bulabilirsiniz. Görün işte böyle. Bilmeyenler için söyledim tabii ki. Bilenler için söyle zaten biliyorlar. Ama söylediğim gibi Instagram'da sorularınızı atın. Bu arada Instagram'ım Omur yazıp dokuz sıfır sıfır dokuz, Omur sıfır sıfır dokuz. Aa, dokuz sıfır sıfır dokuz. <laughs> Ha tamam, şimdi oldu. Omur atla, hiçbir iş atlattırmayın. dokuz sıfır sıfır dokuz. Orada bir fotoğrafım var zaten. O story'de orada cevaplarınızı, sorularınızı daha doğrusu sorabilirsiniz. Neyse, hadi görüşmek üzere. Bay bay.